Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi arkadaşlar ilk baş ne yapıyoruz? Köyde ineklerimiz kalmış. Onlara tuz vereceğiz. Sonra da yayladan buzağılı sağılan inekleri köye toplayıp getireceğiz arkadaşlar. Şu tuzları bir verelim, sonra yaylaya gideceğiz. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu tuz zaten hayvanın ihtiyacıdır. Hem de etini lezzet katar. Bunlar hep kurbanlık. Bu arada kurbanlıklarımız yayladan indiler. Satışlarımız başladı. Siz de eğer almak istiyorsanız yayla otunu yemiş, böyle temiz, doğal beslenmiş hayvanların etinden yemek istiyorsanız buyurun gelin arkadaşlar. Satışlarımız devam ediyor. Nereye döken başka? Orada var mı? Bayağı bir talep var arkadaşlar. Bitmeden sizler de almak isteyenler gelebilir. Gel, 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 gel. İbrahim amca geliyor.
Yaylaya gidiyor. Baba.
Tuz veriyorum ineklere. Tamam. <laughs>
Biz de geliyoruz, biz de.
Yaylaya geleceğiz biz de.
Dağlar da gel belki ama nerede ki bu dağlar? Dağlarda bu dağlar.
Buraya bir daha da burayı serdiler.
Hı hı. Bu büyük taş ya. Gel, gel, gel. Gel. Tamam, şuna biraz daha dökeyim de. Tuzu dağınık dökmek gerekiyor, yoksa yemezler bir topta. Dur lan. Ne yapıyorsun? Hadi. İyi ben bakalım. Gel. Elimde iyi. Sen iyi beyaz kız. Dillere bak, dillere. Kulaktan yiyorsun da elimden niye yemiyor? Kara kız. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bunlar tuzlarını yesinler. Bunları yarın sabah yaylaya çıkaracağız. Bunlar biraz diğer yayladan inince köyde kaldılar maalesef. Sabah bütün inekleri, bunlar hariç diğer bütün inekleri hep yaylaya çıkardık. Artık yaylaya götürdük arkadaşlar. Herkes yaylada. Sizlerle de paylaşacağım.
Tuz olmuş.
Olsun. Haydi bakalım yaylaya gidelim. Siz yiyin kızlar, tamam, bir yere gitmem biz gelene kadar. Haydi. Görüşürüz akşam.
Evet, yaylaya geldik. Şu ota bak, ota. Bayağı da ot var kız. Yağmur yağınca otlanmış. Bu da bizim ev.
Yani falan ne var?
Henife ninem yok ama. Çok. Evet arkadaşlar, bizim inekler şuradaki yayladaydı. Artık kendi yaylamıza geçtik buraya. Bura bizim yayla. Nereye çıkacağız? Nereden çıkacağız? Bakan bahçelerine ekmiş bizim kız. Soğanları çıkmış.
Soğanları.
Soğanları çıkmış tek tük. Daha çıkanlar var. Pırasayı ekmiş. Bakalım daha ne ekmiş? Domates ekmiş, biber ekmiş. Vallahi her şey ekmiş, çekirgenliği temizliği falan. Domatesler veriverse yer yeterdi.
Onların ineklerin hepsi yok mu kızım?
Evet, hepsi yok. Ya bunlar şeyden, öteki yerlerden indiler. Evet.
Bir inekler yakaladı mı?
Olabilir yani, neden olmasın. Sığır yeni geliyor daha bu yanına. Buradan. Evet, yayla kızları gelin bakalım, gidiyoruz köye kalan, yeter bu kadar yaylacılık. Haydi. Oh oh, karınları doyurmuşlar. Gelin. Anam benim güzelim. Hasan bir çubuk versene. Nasıl böyle açtın Allah'ını seversen.
Seni ilgilendirmez.
Tövbeler olsun. Hora geçiyor şeyi. Niye vereceğim ya, gitti.
Sen koyayım seni. Kim tadı? Ne ki? Kaç lira için?
Hay, oğlum.
Nurgül diyordu, aman Songül izin ortak diyordu.
Al kız. Al. Anne koyma be. Benim koca kızım yer bunu. Yedin mi? Al.
Geliyor, buraya geliyor.
<laughs> Parmaklarımı süreceksin kız. Vallahi yeter bu kadar. Baharatlı bu. Ağzını yakar vallahi. Koya kadar yandım Allah türküsü çağırsın. Hadi. Var be. Olmaz. Benim bu.
Nurgül.
Hı.
Orada alacak kalkmış.
Bu mu? Hangisi kalacak? Bu mu kalacak?
Öyle.
He he. Tamam. Sen misin?
Hay. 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 Hadi. Hay. Ne oldu lan? Ne sınıf durusu?
Ama da yolcu yanmasın.
Aa, çok ayıp. Ay. Hı? Çubuk ver. İnek yiydi benimkinleri. <laughs>
Sen inek ne yiyeceksin?
Ay. Aa. Ay. Hı. Ay. Ay. Hasan bak bu konuda kozalak var ama bir tane varmış da. Bu sene baksana tek tük var. Bu sene kozalak yok arkadaşlar ya. Vallahi reçel meçel yapamayacağız herhalde. Sizlere de söz verdik ama inşallah yakın bir zamanda yapıp paylaşacağım sizlerle. Bunda bayağı bir var Hasan. Yarın toplamaya gelen bunu ama. Hadi. Kırmızı.
Babam da var ağılına bakıyor. Koyunları götürecek herhalde buraya. <laughs> Bakalım sağlam mı değil mi diye. Burası bizim ev. Sarı ev arkadaşlar. Buradan şurada da çeşme var. Sürekli çeşme. Akşama kadar su doldurmaya gideriz. Kaplarla böyle kaplar olur. Anne ineklerin hepsi gidecek vallahi köye. Nasıl ayıracağım? Arkamızdan ya bunlar da gelirse ben de gelecek gibi tipleri var bunların. Ne?
Kesin burayı el.
Hangisi?
Uyudu.
Gördüm ben onu zaten mi? Şurada mı gördüm? Nerede gördüm?
Kabak.
Evet. Buz mu? Tamam. Tamam şunları az bir getiren de. Bunlara da tuz verdik şimdi. Bunlar yoksa köye gelecekler. Hey. Ana! Gidin aşağıda var tuz yavru. Hadi hadi. Git aşağıda var git. Hadi. Hadi git. Aşağıdakinde var git. Hadi. Anam benim sürmeleceksin. Hadi. Hadi. Gidin işte. Hadi. Git. Aşağıdan git. Hadi. Hadi. Aa. Hadi.
Hış. Hış. Ha şöyle be. Hey. Çıkam annem onun etiye doğru geliyoruz dedi. Enem benim güzellerim. Gidin bakalım. Diğer yaylaya çıkmışlar bunlar, bizim üst taraftaki yaylaya, mahalleye. Şimdi bunları kovmak gerekiyor. Hadi. Gel. Verdim ben size tuz aşağıya. Git kabak. Gitmez. Kalan tuzun kokusunu almış burada, gider mi? Hadi. Kabak. Hadi. Topu yiyeceksin şimdi. Yedim bile de. Hadi. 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 Haydi. Hış. Tamam, dehurdakiler hep bizim. Tamam. Kabak gitmiyor burada, tuzu yemiş. Git. Şöyle tatlılıklar hala yaylalarımızda var. Şimdi yaylaya göçüldü ya, artık bunlar falan temizlenir bir. Bilmiyorum ki. Evet, çiçekler büyümüş. Sulak yerlerde maşallah çok ot var.
Yağmur da yağınca her yer otlanmış. Çok güzel. Hadi kızlarım benim. Biz kendi yaylamıza ineceğiz kalan. Hadi. Hey. Gidiyoruz kızlar, gidiyoruz. Siz daha buralardasınız. El alem gitti. Hadi. Hoş. Vallahi yoruldum kız. Ama ne? Hoş. Evet arkadaşlar, herkes yaylaya gelmiş. Yayla evlerini göçünü indirmiş. Şimdi akşam inekleri sağmaya başlamışlar bile. Burada hani elektrik olmadığından jeneratörle sağıyorlar. Şimdi bana soracaksınız siz. Biliyorum. Haklısınız da yani sormakta. Biz niye inekleri buraya çıkarmıyoruz? Şimdi arkadaşlar bizim sağılan inekler çok fazla. Çok fazla olduğu için yaylada da ürün işi yapmak zor oluyor. Maalesef o yüzden köyde hani düzenimiz var. Sadece burada doğum yapmamışlar, kurbanlıklar, buzağılar burada duruyor yaylada. Ama diğerlerini köye götüreceğiz. Bunları şimdi bu akşam ilk defa köye kovuyoruz ama yarın akşam falan bunları köyden yaylaya çıkarmayacağız artık. Hep köyde duracaklar bu sağılan inekler, buzağılı inekler. Çünkü dediğim gibi zor olur her gün yayla gidip gelmesi. Ne bakıyor? Sizden bir şey isteyecek herhalde.
Uğraşmaklar vardı, veremedi oraya.
Gel. Ne oldu kız? Tuz verdik biz aşağıya mı? Git.
Kısır mı bu?
Doğuracak.
Ha, yeni olacak.
Hı hı. Gebe. 2 ayı falan var herhalde. İşte. Şuradan geç. Geçer şuradan. İşte.
Hayır oldu mu yürüyor. Taşlı yolda yürüyor.
Hı hı. Çayır aldım yürüyor da taşlı yerde hayvanların ayakları mahvoluyor. İşte.
Kendi yol yaparmış şimdi.
Süper olmuş.
Şurası var.
Orada güzel olmuş. İyi olmuş, iyi. Ama her yer bozulmuş. Hı hı. Çeşmeden su içmemiş bu da, bilememiş çeşmeyi.
Su içiyor. Haydi benim yayla güzellerim. Haydi. Yarısı gitti. Hızlıca olmamız gerekiyor. Hış. Hadi. Gel buraya kız. Kara kızım benim, gel. Hadi. Sen de pek oyalanıyorsun yahu. Hadi. Hış. Hadi kim kimi yenecek bakalım. Kız ayrıl kız. Bak kaba. Sen de bir damla boyunla yürü. Deli kız seni. Herkese kafa tutma, yürü. İşte en zor kısım burası. Sen geri git. Git geri. Evet, köye geldim. İnekleri topladım, aşağıya indirdim. Maşallah susamışlar, bunlar tuz yedi ya. Güzel bir sularını içtiler. Evet, işler bitti mi? Tabii ki bitmedi. Şimdi koyun geldiği için içerideki hayvanlara bakma işi bana kaldı. Onlara bakacağım. Haydi bakalım şu üstümüzü bir değiştirelim. Dışarı kıyafetlerini giyelim. Evet arkadaşlar, yayladan ineklerimizi topladık, getirdik. Bu sağılan inekleri dediğim gibi bir daha yaylaya çıkarmayacağız. Diğer kurbanlıklar, işte sağım olmayan hayvanları yine yaylada duracaklar. Bakalım ne zamana kadar yaylada dururlar. Onunla da hiçbir fikrim yok. Şimdi arkadaşlar, koyunu da koyduğumuza göre şöyle mandaya ben bir boncuk taktıydım. Bunu bulduk. Düşürmüş bunu. Ondan sonra iki tanesinde duruyor hala. Artık şansını kaybetti. Mandamıza takmayacağız bu boncuğu. Bu boncuğu bir pamuğa, bir de Hollanda beneklisi var ya koç. Ona yeniden boncuk yapacağız. Tamam mı? Tekrardan sizlerle takarken paylaşırım ben bunu. Haydi bakalım, günün sonuna geldiğimize göre siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşça kalın.